Selamlar herkese, Hançer ben. Bugünkü oyunumuz Lost Ember. Atmosferik bir keşif macera oyunu. Gördüğüm kadarıyla harika müzikler ve görseller eşliğinde farklı hayvanların vücutlarına girerek dünyayı keşfedeceğiz ve bize sunulan hikayeyi yaşayacağız. Bakalım bizleri nasıl bir oyun bekliyor. Biraz önce indirdim ve hadi bakalım New Game'den sizlerle beraber oyunu keşfedelim. Görüntüyü ayarlamak istiyor musun? Fena değil, yapıştır gitsin. Minimalistik mod. Ee, oynadığın hayvanın yorumlarını çıkarabilirsin diyor. Çıkarma, konuşsun hayvan. Bakalım neler olacak. Böyle atmosferik oyunlar hoşuma gidiyor açıkçası. Böyle onlarca saat <laughs> oynamanız gerekmiyor. Birkaç saatte aşırı derecede keyif alıp sandığınıza kapatıp veda edebiliyorsunuz bu tarz oyunlara. O yüzden açıkçası oynadığım tarz oyunlar arasında özel bir yere sahip böyle. Sırf hikaye odaklı atmosfer oyunları. Bakalım nasıl bir oyun bizi bekliyor.
The water will lead us, the fire will free us, and the light will guide us home.
Ee, su bizi yönlendirecek, ateş bizi bilmem ne yapacak. Okuyamadım, çok hızlı geçti.
That's your way into the city of light.
Işıklar şehrine yolun işte bu diyor.
After you close your eyes for the very last time, you will rise into the light like a spark from a fire.
İlk defa gözlerini kapadığında ışığa yükseleceksin. Bir kıvılcım gibi.
All will be welcome who follow the Yanyan ways faithfully.
Bunlar böyle bir yerli bir kabileye benziyor gördüğüm kadarıyla. Fakat aa,
The others, they are thrown back into this world as wild beasts.
diğerleri ise dünyaya vahşi hayvanlar olarak geri atılıyor. Herhalde bu yükselemeyenler, diğer tarafa geçemeyenler.
Lost Embers.
Bunlar da işte oyunun adı Lost Ember diye geçiyormuş bu hayvanlar.
Hey, come back here.
Sanırım bu hayvanları oynayacağız biz de.
Kalani!
Hangi dünyada geçiyor, gelecekte mi, geçmişte mi? Bunlarla ilgili hiçbir fikrimiz yok. Böyle ütopik değişik bir dünyada olabilir kendi kuralları olan.
Excuse me, would you maybe help me with...
Affedersin, bana şey konusunda yardımcı olabilir misin diyor.
Oh, hey you. I, I, I just need someone to...
Sanırım şu havada uçuşan ruh parçacığı konuşuyor.
Is there no one here that understands me?
Burada beni anlayan kimse yok mu?
Herhalde hayvandan hayvana geçiş yaparak ruh gibi onları oynayacağız.
Oh, good morning. Uh, could, would you mind helping me with something?
İlk karakterimiz kurt gibi duruyor. Ve evet, içine girmeden kurtu direkt kontrol edebiliyoruz. F'e bas diyor.
Oh, thank you.
Konuşabiliyoruz şeyle. Bu ruhla.
It's in a cave just a bit downhill from here.
Buradan aşağıda bir e, mağarada diyor.
Go ahead, I'll follow you.
Seni takip edeceğiz diyor.
I've been stuck here for ages.
Çok uzun sürelerdir buralarda takılı kaldım.
You're the first one that's willing to help.
Bana ilk yardım etmeye çabalayan sensin diyor.
Would you believe that? I'm supposed to be in the City of Light.
Işıklar şehrine gitmem gerekiyordu diyor.
Have you heard of that?
Gidememiş ama bir nedenden dolayı.
It's where all the true Yanran spirits are supposed to go after...
Bu insanların, kabilelerin ruhları gidiyormuş oraya. Cennet gibi düşünebilirsiniz öldükten sonra gittikleri.
after their death. But I've been trapped here by this barrier for so long.
Ama bu ruh parçası gidememiş bir nedenden dolayı.
I don't know why. I think there's something left for me to do here.
Burada yapması gereken bir şeyler kalmış muhtemelen.
And I'm pretty sure that amulet has something to do with that.
Biz de ona yolculuğunda e, eşlik edeceğiz gibi duruyor farklı hayvanlarla. Bakalım, ilk karakterimiz bir kurt. Hoş, grafikler tatlı. Kendine has, kendi tarzında. Öyle minimalist bir oyun gördüğüm kadarıyla da öyle haritaydı, imleçlerdi. Oyunun tarzını bozacak bir şeyler yok. Ama şu aşamada open world gibi durmuyor. Dümdüz bir yolu takip etmemiz gerekiyor. Mağaraya geldik, bakalım ne keşfedeceğiz. Staminamız vesaire de yok. Kurt yardırıyor gerçekten sprint atınca.
Here. That's it.
Aa, cesedini bulduk şeyin. Bu ruhun.
Do, do you see the amulet?
Kolyeyi bulabiliyor musun diyor.
Can you get it out? Oh, thank you. Let me see. I haven't read the Yanran script in ages. What does it say? Kalani? No, that, that wasn't my name. Maybe this isn't my body after all.
Yanlış vücut bulmuşuz.
I, I do remember that name.
Ah, gözlerim yandı.
What? It, it's you. The amulet.
Ben miyim?
That's Kalani.
Neler dönüyor?
Wolf, are you?
It's time you reach the light you long for.
Sa- Aa, sanırım kurtun kurt insanmış arkadaşlar.
This lost ember needs your help. Let this aid you on your way.
Biraz karışık ama hani ulaşamayınca cennete ruhlar hayvanlara dönüşüyor demiştim ya başlangıcında. O iskelet bu kurda dönüşmüş sanırım. Cennete gidemediği için. Yeryüzünde kalmış.
Wolf, w- was, was that you?
Evet, benmişim o galiba.
Were, were you Kalani in, in a former life? But that has to mean you were banned from the City of Light. You're the Lost Ember. Maybe I can help you reach the City of Light if you'd help me.
Kurtun suratı beyaz mıydı yarısı, yeni mi oldu o?
A true Yanran spirit and a lost ember, side by side. I just remember bits and pieces, but I'm sure together we can figure out the way.
yetmiş yedi <laughs> tane toplayacakmışız bunlardan. Aa, yetmiş yedi tane hayvan mı var acaba? Hadi bakalım gidelim keşfedelim biraz. Herhalde kenarlara köşelere bakmama gerek yok. Öyle lootla, lootlayacak bir şey yok gibi duruyor. Öyle atmosfer içerisinde gezebiliriz, dolaşabiliriz.
We have to get you across if we're gonna get anywhere together. Let me see if I can find some way to help you.
Bu hayvanların ismi ne ya?
I didn't find anything but these two. Wolf, your mark, look.
Konsantre ol diyor basılı tutarak.
What's happening? Wolf?
Diğer hayvanlara geçiş yapacağız sanırım. Ha, böyle işliyor.
<laughs> How did you do that?
Okey. <laughs> Hangi hayvan olduğunu bilmiyorum açıkçası.
Ee,
You're a soul wanderer.
hamster gibi bir şey.
What you just did? That's soul wandering. Yanran legend spoke of those who had one foot in the light and one foot here on earth. Maybe you weren't meant to be turned back from the City of Light.
Aa, hayvanlar arası geçiş yapabiliyoruz.
We'll have to find out more about you.
Çok ilginç. Bakalım ileride değiş ne kadar aktif bir şekilde kullanabileceğiz bunu.
Come on then.
Kurtun ruhu böyle hayvandan hayvana atlayabiliyor sol klik yaptığımızda. Mesela gördüğünüz gibi anlatıyor zaten. bir iki üç yap. Yemek yediyor. Bunları yiyince ne oluyor? Hiçbir fikrim yok. Meşgul oluyorlar. Bu hayvanın mekaniği dar yerlere girmek anladığım kadarıyla. Kurta kıyasla çok yavaş ya. Aşırı yavaş ilerliyor. Evet, biraz daha open world tarzında bir yere geldik. Mağaradan çıkarak tutorial'ı bitirdik gibi bir şey diyebiliriz. Chapter bir. Işık ve karanlık.
We're coming closer to the barrier that's keeping me here. I haven't been able to leave this place for ages.
Ha, yine kurta geçiş yaptık.
Maybe you can find a way through. That mark on your side, what is it? Does it mean something? Well, I, I suppose we'll find out.
Ee, keşke kurt gitmeseydi. Bununla bir saat sürecek araştırmamız. Ha, E'ye basarak değiştirebiliyormuşuz. Tamam, orijinal formumuz kurt arkadaşlar. Ama diğer hayvanlara da geçiş yapabileceğiz gibi. Böyle collectible'lar da var. Ama çok bir işe yaradıklarını zannetmiyorum açıkçası.
Do you see that? Is that a fire?
Ateş. Hadi oraya gidelim.
Let, let's check it out.
Şey çok güzel. Kamera kurt kısa olduğu için alçak bir yerden izliyor ve böyle çimenlerin arasından vesaire gidiyorsunuz. Normalde insan insanı oynayınca bu, bu tarz third person oyunlarda daha yukarıdan bakarsınız ya nispeten.
Burada kameranın alçakta olması değişik bir perspektif kazandırıyor açıkçası. Bu da neymiş?
What is that? I, th- I think we're seeing the past. Wolf, are you doing this? Yeah, yes, do you see the amulets? They're clearly Yanrana. Our people. Children of the Emperor. Where do you think they were going? Oh no.
Birileri
Bandits. Wait.
pus, pusuya düşmüş.
That that's Kalani. Wolf, that, that's her. I mean, I mean you again.
Sanırım iki tane ırk var bu arada. Bu arada kapışanlar. Kurtun ırkı bu saldıranlar.
So you were a bandit? I suppose that this has to have something to do with why you're not in the City of Light.
Banditmiş kurt. Çözeceğiz ya
If we can find out more about you, I'm sure I can help you out of here.
hikayeyi.
What? How did that happen? Was that the memory? Wolf, do you think that means I can leave?
Geçebiliyor muyuz buradan?
Come on, let's try it.
Ha, kırdık.
You did it. I'm free? Wolf, I'm free. Now I can show you the way to the City of Light.
Hadi gidelim City of Light'a.
Come on.
Yeni bir hayvan bizleri bekliyor. <laughs> Çok tatlı. Yuvarlanabiliyoruz. Aynen, her hayvanın kendi mekaniği var. Bakalım kaç tane hayvana geçeceğiz.
That's the bandits again. Where are they going?
Crafting oyunlarından kalma alışkanlık, böyle yerde çalı çırpı ya da renkli çiçek e, gördüğümde duruyorum lootlamak için refleks olarak da öyle bir oyun değil bu. Yine open world değil gibi geliyor.
What are they doing? They just dump it in the river.
Varilleri aşağı atmışlar. Neden atmışlar? Niye atmışlar? Kuşa geçtik. Uçabilecek miyiz? Aa, süper. Oyun çok daha güzel bir hal aldı şu anda. Süzülebiliyoruz da. Space'e basarsak da yükseliyor. Ve dalışa geçtik. Suya indik. Çok hoş. Güzel mekanik. Evet. Uçma mekaniği gerçekten oyunları değiştiriyor arkadaşlar kökünden. Ama ne bu, ördek gibi bir şey. Daha böyle kartal gibi bir şeye dönüşsek daha hoş olurdu. Bu kadar yükselebiliyoruz. Daha yükseltmiyor.
Look, the barrier that held me back. It didn't disappear. It only grew larger. I can't pass until we break it, Wolf.
Şu sağda da bir ateş var.
How did we do it before?
Herhalde oraya gideceğiz. Bir hayvan daha buldum. Bu nedir? Aynısı galiba, rengi değişik. Emin değilim. Evet, ileride ne kadar hayvan varsa hepsine geçebiliyorsunuz. Herhalde şey, achievement için bu toplama şeyleri diye düşünüyorum. Mantarlar vesaire zımbırtılar çıkıyor da toplamaya gerek yok. Ah, öldüm. Fall damage var mı acaba? Sanırım fall damage var. Çakıldı kurt.
The bandits' camp. Did you live back here?
Kamp kurmuşlar burada.
Seems like you were their leader.
Aa, liderleri bizmişiz banditlerin.
Evet, çocuğumuz falan hastaymış sanırım.
And who is that? Her name on her amulet. It's Whaler.
Çok iyi. Herkes ismini e, kolyesinde saklıyor böyle. Yaka kartı gibi.
See? You weren't all bad. You did care for her. I'm sure there's a way for you to redeem yourself. Did you hear that? I think that did it, Wolf.
Bariyeri çatlattık sanırım.
Come on, let's check the barrier.
Evet, şey var. Bir tane böyle e, kamp ateşi bulup oradaki yine çakıldım. <laughs> Hikayeyi takip edip e, bariyerleri kırıyoruz. Ve devam ediyoruz bir sonraki bölüme.
<laughs> You did it again.
Şimdi de kuşa dönüştük. Bu da çok hoş. Biraz daha fazla uçabiliyor. Evet.
Wolf, your memory of the past. I think I know why I'm still here. I'm your spirit guide, to guide you to the City of Light. They must have sensed that you had good in you too. I'm sure of it. That's why I'm not in the City of Light myself yet.
Bu ne, lootlayabiliyor muyuz bunu? Burada kurta dönüşsem çakılır mıyım? Çakılmadım. <laughs> Hayır, aşağı düştük. Ee, çok kötü bir yerde kurta dönüştük arkadaşlar. Ne yapacağım? Yine çakıldım. Ee, hoş olmadı bu. Bir tane hayvana dönüşmem lazım. Hah, geçiş yapabildim. Sağ klikle odaklanıyorsunuz. Bu niye parlıyor? Ha, Legendary Animal'mış. <laughs> Pokemon'dayız sanki. Ee, bunları bulabiliyor musunuz? Böyle ufak tefek questler var işte oyuna renk katacak gördüğüm kadarıyla.
Bunlar ne? Tatlı bir oyun ya gerçekten. Ne hayal ettiysem ona yakın bir şey açıkçası. Ufak tefek bir, kendi çapında bir macera, serüven diyelim.
I'm sure the right way is here somewhere.
Bir sinematik daha bizi bekliyor. Oyunun yarısı sinematik galiba bu arada. Chapter iki. Ateşi yakmak.
I'm so glad I found you. This would be unbearable without you by my side.
I feel the same. <sighs> Look at our village. Lifeless and sick.
We can't just watch any longer. We need to do something.
Şehirleri hastaymış, ölüyormuş, bir problem varmış ve bir şeyler yapmalıyız demiş. Bu kurtun karakteri herhalde.
A village. Come on, I'm sure we can learn a lot down here.
Birazdan da o köye gideceğiz. Uçmayı tercih ederdim ama dönüşebileceğim bir kuş göremedim etrafta. Hadi tepeden aşağı koşturalım. Birkaç tane ateş var gördüğünüz gibi. Oralara gidip hikayeyi açacağız. Bayağı hikaye var hatta.
Biz miyiz bu da? Çocukluğumuz mu?
Kalani. Wolf. That's you as a child.
Aynen çocukluğumuz.
It's your walker. The day you got your amulet. And your very own Turpoi dagger. I still remember my Turpoi. It was the most precious... <laughs> Your father looks really proud. Atevo. You know, these amulets were what made us full members of the Yanran Society. They were deeply tied to our identity and gave us our name.
Çok hoş. Detay. E, dokununca şey oluyor. Yok oluyor. Me- e, görseller. Yavaştan veda edeceğim arkadaşlar ben size. Şuradan bir kamikaze yapalım. Ölecek miyiz? <laughs> Öldük. Ha, bir daha düştü otomatik. Kenardayız, düşüp duruyoruz. Yavaştan veda edeceğim. Yarım saate yaklaşmışız. Şöyle özetleyebilirim oyunu. Aşırı derecede hikaye odaklı bir oyun. Ee, gördüğünüz gibi oyunun yarısı sinematik hatta neredeyse. Bu işte ateşlere, campfire'lara gidip hikayeyi dinleyeceğiz. Bu kurtun geçmişini, neden bandit olduğunu, çocuğu niye hastalanmış, şehirleri neden ölüyor ve neden Işıklar şehrine gidememiş, ruhu burada kalmış. Bu gizemi çözeceğiz. Muhtemelen de e, sonunda ulaşacağız diyelim. Işıklar şehrine görevimizi tamamladıktan sonra bence güzel, e, göz yaşartacak bir hikaye bizleri bekliyor. Bunun garantisini verebilirim. Onun dışında gameplay'e gelecek olursak öyle çok şaşalı bir şey beklemeyin. Çok basit, e, dümdüz yollar var e, ve bir puzzle vesaire de yok, bir zorluğu da yok. Keyfinize göre hayvandan hayvana geçip böyle ilerleyebileceğiniz, keşfedebileceğiniz bir dünya, hikaye gibi duruyor. Öyle muazzam bir oyuna benzemiyor ama genel olarak benim izlenimlerim pozitif. Görseller güzel, müzik güzel, tatlı da bir hikaye var. Şu kuşa geçeyim derken kaçtı ve bence indirimden alıp alınıp e, rahatlamak, kafa dağıtmak açısından oynanabilecek bir oyun. Çok da uzun olduğunu zannetmiyorum. Yani üç beş saat, maksimum sekiz saatlik bir gameplay'i vardır diye hayal ediyorum. Muhtemelen de ben de oturup bitiririm bu videodan sonra tek oturuşta. Bütün günüm boş çünkü. Fena değil, fena değil. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Video hoşunuza gittiyse kan- e, videoyu beğenip kanala abone olmayı düşünebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.